Arkadaşlar merhaba. Bugün elimize balık bulucu yani sonar cihazı geçti. İnternete baktım. Pek bununla ilgili hiç video görmedim doğru düzgün. YouTube kanalıma ve diğer Instagram ve Facebook kanalıma atayım dedim. Arkadaşlar bu Lucky FF718 LIC model marka. Lucky şanslı demek. Hani balık şansa biraz dayalı ya, ondan herhalde yapmışlar. Arkadaşlar bu sonar yaklaşık 45 metre derinliğe kadar göl ve denizlerde balıkların iri, orta ve küçük boy olarak tarıyor. Ve kaç metrede derinlikte olduğunu gösteriyor. Bu da bunun Wi-Fi alıcısı, yani wireless alıcısı diyelim. Bunun altında şöyle bir yer var. Misinayı buna bağlayıp bunu kamışla atıyorsun ileriye veya önüne atıyorsun. Suyun altındaki balıkları sana söylüyor. Şu arkasında iki tane demiri var. Bu kısa devre olacak. Elinde tuttuğun zaman veya suya değdiği zaman çalışıyor. Şu kapağın altında pil var arkadaşlar. Açabilir miyim? Evet. Açtım. Bir saniye göstereyim. Su geçirmez kutu içinde de şöyle bir saat pili gibi pili var. CR 2032 pili var. Bu pille çalışıyor. Şöyle hemen cihazı da göstereyim ben size. Sıkı sıkı sıktığınız zaman su geçirmez. Şöyle. Cihaz arkadaşlar bu. Cihazın şurada şarj aleti var. Bu şarjla kullanılıyor arkadaşlar. Şurada USB şarjı var. Şu üstte anten var. Şurada bir port var arkadaşlar da bu port kapalı. Yani herhangi bir şey yok. Şurada bir anteni var arkadaşlar, minik. Şu wireless anteni, şunu açıyor biliyorsunuz. Bu arada yardımcım kamerayı tutuyor. Şöyle açtığımız zaman arkadaşlar cihazı marka modeli zaten gözüküyor. Şöyle hemen parlaklığını biraz düşürelim. Mod var arkadaşlar. Açtığınız zaman iki mod var. Şöyle bakın. Bir wireless modu, yani yazılar görünüyor mu şu an? Evet. Bir de simülasyon modu var. Simülasyon modu balıkları nasıl görebileceğimizi gösteriyor. Ben simülasyon modundan başlayayım. Bakın şu an simülasyon çalışıyor. Sanki denizin içindeyiz. Yani göletteyiz ve balıkları görüyoruz gibi. Bakın. Şu an 3.2 metrede bir balık var diyor. 8.2 metrede büyük bir balık var diyor. 4.7 metrede orta boy. 2.9 metre küçük boy. Şu üst soldaki suyun derinliği arkadaşlar. Şu altta da toprak, yani denizin dibi. Şu an mesela deniz ortalama 20 metre demiş arkadaşlar.
Simülasyonda. Suyun sıcaklığı işte değişiyor. Bakın gördüğünüz gibi 18 derece, 16 derece, işte soğuk su, sıcak su akıntılarının olduğu yere denk gelirse onları gösteriyor. Şurada pilin voltajı. Şu cihazımızın, yani şu antenimizin sinyali. Bu da alıcımızın Wi-Fi'nin sinyali. Ve burada da balıkları gösteriyor. Yani böyle bir simülasyon yapmışlar tanıtmak için. Şöyle su geçirmez kabı zaten çok hafif. Biz normal moda geçelim arkadaşlar. Simülasyonu kapatalım. Bir saniye. Heh, wireless moduna geçtik. Şimdi burada hassaslık ayarlar var arkadaşlar. Şöyle kapatıp açayım. Normal boş menü gelsin. Şöyle tekrardan kapatıp açalım. Startup yazıyor. OK dediğimiz zaman şu an arkadaşlar Wi-Fi suya attığımız gibi simülasyon gibi çıkacak. Ortalama 45 metre derinliği gösteriyormuş. Wi-Fi sinyalini göremezsiniz ilk etapta. Suyun sıcaklığı da değil, oda sıcaklığını gösteriyor. Wi-Fi sinyali görmeniz için şunu kısa devre edeyim parmağımla. Şimdi görebilirsiniz. Bunu çektiğim zaman belli bir süre sonra gidiyor arkadaşlar sinyal. Wi-Fi'nin sinyali. O şey istiyor yani su veya bir nemli ortam dokunma istiyor vesaire. Onu şuna bakalım. Sensitive arkadaşlar hassaslık. Şöyle hassaslığını ayarlayabiliyorsunuz cihazın alıcısının. Yani her şeye ötebiliyor. Bir daha basalım. Depth low, derinlik limit ayarı var. Yani şöyle açalım. 1 metre, 2 metre, 3 metre. Hani böyle derinlik, yani mesela bir suya attın çekerken dereden veya gölette veya denizde orada bir tümsek vardır. Derinlik bir anda 2 metreye düşer veya bir anda 1 metreye düşer. Orada sana uyarı veriyor. Uyarı. Ben bunu kapattım. Diğer ayarlarına bakalım. Üst limit var. Derinlik herhalde. Onu da kapattık. Alt limit, üst limit derinlikte. Balık alarmı herhalde. Pardon. Shallow alarm. Bu derinlik, biri derinlik, biri de yükseklik dip ayarı arkadaşlar bunların herhalde. Tam tercümesini anlayamadığım için. Bu balık ikonları, ben balık ikonunu açtım. Şimdi balık ikonunu açınca 3 boyutlu balığı da gösteriyorum diyor. Yani bunu istersen hepsini standart yapabilirsin. Ben küçük büyük ayırsın diye hepsini göstersin dedim. Burada metre ve derece olarak simgeleri kullandık. Ondan sonra red, gri, bir de blue renk modu varmış. Ben red'i kullandım. Batarya ne zaman kapanacağını sana söylüyorum. Mesela 3.6 volta Ne zaman alarm versin diyorsun. Ben mesela 3.6 volt, 3.8 volt alarm versin bize. Düşük alarmı batarya. Menüde dil seçenekleri var. İşte Almanca, Fransızca, İtalyanca, İspanyolca vesaire. Ama Türkçe yok maalesef. Ben görmedim. O yüzden İngilizce'de bıraktım. Evet, İngilizce'de kaldı. Renk şöyle biraz koyulaştırabiliyoruz. Şöyle kalsın tonları. Hız var. Bu geçiş hızı, yani balıkların simülasyonun geçiş hızı var. Bu da mod. İşte wireless mod. Az önce bahsettiğim gibi simülasyon mod. Tekrardan simülasyon moduna OK diyelim. Pardon. Bunun da tam alışmadığım için simülasyon mod. Burada bu moddayız şu an. Bu modda zoom'un ne işe yaradığına bakmadım arkadaşlar. Bakalım. Şöyle. Simülasyon modu. OK dediğim zaman. Evet, OK deyip beklediğimiz zaman herhalde arkadaşlar geçiş yapıyor. Anladığım kadarıyla o, evet, doğru. İlk kez aldığım için elime arkadaşlar test ediyorum yine öyle. Tekrardan bakalım. Moda basalım. Simülasyon modunu Wi-Fi modunu alalım. OK diyelim. Bekleyelim gene. Birazdan simülasyon modunu kapatmış olmalı. Evet, kapat. Tam dediğim gibi. Güzel bir şey arkadaşlar. Elime geçti böyle. Dedim bir incelemesini yapayım. Balık buluculardan kullanan varsa ben bunu yazın deneyeceğim Çanakkale'de. İşime yarayacak. Ha, anteni kapatınca da uyarı veriyor, ötüyor. Şöyle tamamen kapatalım. Çok hafif bir şey arkadaşlar. Sigara paketi büyüklüğünde. Ekranı çok, görüntüsü iyi. Diğeri de böyle bir 10 gramdan fazla, 15-20 gram atarlı böyle bir küçük oltayla bunu atabilirsiniz. Şeyle, kamışla atabilirsiniz. Gayet de atılabilir bir şey. Bu şekilde. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.